Bayanlar, baylar ve sevgili çocuklar, sizlere yolculuğunuz sırasında dikkat etmeniz gereken güvenlik kuralları ile ilgili bazı bilgiler vereceğiz. Lütfen bizi dikkatle dinleyin. Öncelikle araç hareket etmeden önce emniyet kemerinizi lütfen gösterilen şekilde ayarlayın ve seyahatiniz süresince emniyet kemerlerinizin takılı durumda olduğundan emin olun. Otobüs kaptanınız ve yardımcı personel sizlere yolculuğunuz sırasında emniyet kemerlerinizi takmanız konusunda uyarılarda bulunacaktır. Lütfen uyarıları dinleyiniz. Unutmayın, emniyet kemeri kullanmak olası bir kaza durumunda ölüm riskini %75 oranında azaltmaktadır. Aynı zamanda kaza anında koltuğa bağlı kalmanızı sağlayarak sizleri olası çarpmalara ve araç dışına savrulmaya karşı korur. Seyahatiniz süresince karşılaşacağınız trafik kural ihlalleri başta olmak üzere tüm ihbarlarınız için Alo 155 Polis İmdat ve 156 Jandarma İhbar hatlarını arayabilirsiniz. Ayrıca emniyet kemeri takmak sizin açınızdan yasal bir zorunluluktur. Unutmayın, bu yolda hep birlikteyiz. İyi yolculuklar dileriz.